Fenerbahçe Sivasspor maçına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Istanbul, a city of contrasts.
Süper Lig kırk birinci hafta mücadelesinde Fenerbahçe sahasında Sivasspor'u ağırlıyor.
Welcome to the Kadıköy district on the Asian side of the Bosphorus, the home of Fenerbahçe.
Bir tarafta beşinci olmaya çalışan Sivasspor ve on altı on yedi maçtır kaybetmeyen Sivasspor, bir tarafta geçen hafta doksan artı altıda
I'm Derek Ray, joined here on the commentary box as always by Lee Dixon, and live action coming up for you from the Turkish Super League. Every reason to believe this will be exciting, Lee.
Yeah, thanks, Derek. I always get a buzz from being here.
Samatta'nın, pardon, Valencia'nın golüyle öne geçen ve şampiyonluğa lige tutan Fenerbahçe.
The players will feel the same, I'm sure. Fast start, always a good idea to impose yourself on the game straight from the off.
Çok kritik bir hafta, çok zor bir maç. İki taraf için de çok zor bir maç. Özellikle şampiyonluk için belki de ligin kader anına çıkan Fenerbahçe. Bakalım bugün nasıl bir oyun sergileyecek, takımı neler yapacak Emre Hoca'nın, Emre Belözoğlu'nun.
Well, here's the starting eleven for Fenerbahçe.
Bir o kadar da çok iyi olan bir Sivasspor mevcut.
And they are a team, Lee, known for their aggressive high pressing.
Well, absolutely, that takes a lot of hard work, a lot of organisation, force the opposition to make early passes.
O da rakiplerinin korkulu rüyası. Çünkü ne istediğini bilen bir takım, ne oynaması gerektiğini bilen bir takım.
The weakness of it, if you beat the high press, you can get exposed at the back.
Fenerbahçe'nin kadrosuna göz atıyoruz. Gökhan Gönül sakatlıktan döndü. Onun yerinde oynayan Ozan orta sahada Mert Hakan'ın yerine geçti. Biz yine muhtemel on birlerle oynuyoruz çünkü benzeri kadroları bekliyoruz. Sivasspor'a geçeceğiz. Forvet'te Yatabare'nin bir sakatlığı mevcut. O yüzden Kayode bugün ilk on birde olacak. Gradel, Erdoğan, Faysal Fajr, Claudemir, Robin Yalçın, Ahmet Oğuz, Kamara, Caner Osman Paşa, Uğur Çiftçi ve Ali Şaşal Vural ilk on bir ile sahaya çıkıyor Sivasspor. Yatabare bugün bakıyoruz. Evet, yine ilk on birde ama biz denedik çünkü sakatlığını geçeceğini düşündüğüm için denedik. Evet, galibiyet yemini etti Sivassporlar. Biz bugün formamızın rengine istinaden Sivasspor'u simüle edeceğiz. Ve buyurun arkadaşlar, maç başlıyor. Herkese iyi seyirler.
And the match begins.
Enner Valencia, Sosa, Ozan Tufan, Enner Valencia,
Ozan Tufan.
Ozan Tufan, Jose Sosa,
Jose Sosa has it. Özil.
Mesut Özil çok kalabalık bir yerde kaldı. Mesut Özil dört kişi sıkıştırdı bir anda.
Ozan Tufan. Valencia.
Enner Valencia, Dimitris Pelkas çok şık çalım.
Well, he just let his opponent glide by. A really top-notch piece of defending.
Araya Caner girdi. Faysal Fajr kontra atak olabilir mi? Mustafa Yatabare Max Gradel'e müthiş bıraktı. Gradel, Claudemir, Erdoğan. Erdoğan faul beklentisi ayrıldı hakem.
Over the touchline for a throw-in.
Taç Fenerbahçe'nin. Caner Erkin kullanmaya geliyor. Dimitris Pelkas,
Serdar Aziz.
Serdar Aziz pası Kaptan Sosa.
Jose Sosa has it.
Sosa müthiş sıyrıldı. Sosa pasını aktardı Enner Valencia.
Excellent use of the ball as they make their way forward.
Bir anda karşı karşıya kaldı.
And the keeper there to make sure nothing untoward happened.
Ali Şaşal Vural müthiş çıkaracaktı. Üstüne geldi.
Ozan Tufan,
İrfan Can Kahveci.
İrfan Can Kahveci, Valencia yatırdı rakibini, bir çalım daha.
Making excellent progress with the ball at his feet.
Son anda Caner Osman Paşa.
Excellent block.
Ahmet Oğuz Kasımpaşa'dan geldi. Tehlikeli paslaşmalar devam ediyor. Caner Osman Paşa, stoper Kamara'ya arkadaşı Ahmet Oğuz.
Samba Kamara.
Samba Kamara, Ahmet Oğuz.
Ahmet Oguz.
Ahmet Oğuz müthiş verdi, çaldı. Offside, offside, offside.
Well, unable to bend his run.
Erdoğan Yeşilyurt geç kaldı.
Offside.
Ahmet Oğuz Yatabare'ye kızıyor. Neden ilk başta bana atmadın diye.
Enner Valencia.
Enner Valencia. Araya girdi Robin Yalçın. Robin Yalçın pasını aktarabilecek mi? Max Gradel.
Plenty of running room in the wide position.
Max Gradel. Max Gradel çekti topu. Gradel bir çalım daha.
Giving it a try.
Max Gradel.
Still a chance.
Harun çıkardı.
Well, he's given a corner, the referee.
Bir itiraz var Harun'dan. Yatabare önünü kapattı. Offside beklentisi olarak ama hayır dedi hakem. Harun güzel bir top çıkardı diyebiliriz. Faysal Fajr ön direğe doğru Yatabare yükseldi.
Played into the centre of the box.
Vurdu, gol.
And there it is, the opening goal, one nil, and they'll feel they deserve it.
Yatabare attı. Mustafa Yatabare sakatlıktan döndü ve golünü attı. Mustafa Yatabare duran toptan Sivasspor'u Fenerbahçe deplasmanında bir sıfır öne geçiriyor. Çok güzel bir gol. Çok güzel yükseldi ve kafayı aynı güzellikte vurdu.
Well, here's another look at it.
Bir sağ bir soldan korner derken Yatabare boşa attı kendini orada.
It's a good delivery from the corner, and then it's a good heady finish, to be fair. Keeper no chance. Lovely goal.
Serdar Aziz'in üstünden vuruyor ve Harun topu çıkaramadı.
Well, let's have another view of that goal.
İzliyorsunuz. Bir de baştan izliyorsunuz. Uzak köşeye doğru çok güzel bir kafa vuruşu. Ve direğin hemen yanından Sivasspor bir sıfır öne geçiyor. Bahçede kaldı top. Mesut Özil çalımını attı Robin Yalçın'a. Mesut gidiyor.
This might be ideal for the counter.
Mesut çok süratlendi. Mesut devam ediyor. Mesut Özil. Robin yakalayamadı. Caner Osman Paşa.
And space for the cross.
Mesut bir çalım da onu attı. Ceza sahasında Mesut bir çalım daha atıyor.
Inside he goes. And it's still on. Has a go.
Mesut, Ali Şaşal Vural girdi araya.
Courageous goalkeeping, but he's got the ball.
Well, you have to be brave, don't you?
Mesut Özil yetmiş metre top sürdü.
Diving at the feet of a player like that.
yetmiş metre.
Good goalkeeping.
Evet, bir anlaşmazlık Yatabare'nin önünde kaldı. Yatabare.
He's got to score!
Mustafa Yatabare olmadı.
Well, from a seemingly impossible angle, not far away at all.
Neler oluyor? Neler oluyor?
Well, he thought he had a decent chance to score. I'm not sure his teammates did, though, but a little bit unlucky.
Mesut'un kaçırdığı pozisyon, Ali Şaşal'ın uzun topu. Fener savunmasında ve kalecisinde birbirine bıraktılar topu. Yani çok basit hatalar var şu an. Her iki takımda da.
Fenerbahçe controlling possession brilliantly, but after that, it's been really disappointing.
Caner, İrfan Can Kahveci,
Players are looking at each other. You've got to take control. You've got to take responsibility yourself. Make something happen in this game.
Enner Valencia pası İrfan Can.
Still behind, but the press in with a chance.
Kaptanı Sosa İrfan Can'ın önünde kaldı yine. İrfan Can gol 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 gol.
And they've done it to square the game once again. Exhilarating.
İrfan Can Kahveci takımına eşitliği getiriyor.
Evet, Emre Belözoğlu kenarda. Ekranları başındaki seyirciler ve müthiş, yani müthiş.
We can take another look here. I'm sure the keeper is frustrated with the defending.
Şurada Caner'in müdahalesi, Caner Osman Paşa'nın İrfan'ın önünde kaldı.
Just afforded too much time in the box, and he's never going to miss that.
O da bilemezdi.
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
İrfan da ayağının üstüyle müthiş vurdu ve Ali Şaşal'ın bacakları arasında, yani harika bir şut aldı, verdi.
İrfan Can Kahveci.
Topla gidiyor. Gradel.
Gradel.
Gradel. Gradel çalımını attı Gökhan Gönül'e. Max Gradel olmadı. Faysal Fajr.
A bit of running room now on the wing.
Uğur Çiftçi. Uğur Çiftçi, Gökhan Gönül son anda araya girdi.
And the challenge halts them in their tracks. Not a huge chunk of added time, one minute.
Uğur ısrarla devam ediyor topu almaya ama başaramadı.
Gökhan Gönül.
Fenerbahçe topla çok oynadı orada ama ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar.
Saloy. And so it is, the first half story has been written.
bir bir, ikinci yarıda görüşmek üzere. Max Gradel arkadaşını bekliyor. Uğur.
He has time to play it over.
Hakan Arslan. Faysal Fajr şutları tehlikelidir.
Has eyes for goal!
Faysal Fajr!
Oh, did so well to deny him.
Müthiş çıkardı Harun.
A chance to nudge in front. Corner kick here.
Bakın. Faysal Fajr boşluğu bulur bulmaz vurdu ama Harun müthiş çıkardı. Yine orta, yine aynı yere, yine bir kafa.
Played into the centre of the box. Well, not on the target.
Hakan vurdu, bu sefer olmadı.
Space was at a premium, though.
Hakan Arslan henüz
Caner.
Henüz yeni bir gol.
gerçekten tecrübesiyle oynuyor.
Fenerbahçe have had the lion's share of possession, but I don't think the manager or the fans will be too happy with this performance.
Caner ve Pelkas o kanatta hareketli dakikalar yaşıyor diyebiliriz.
It's all been a little bit too slow, too pedestrian.
Might be a chance here.
Pelkas, Pelkas'ın ortası, Uğur Çiftçi araya girdi.
Well, he stumped it out of there without much fuss.
Bir kontra atak olabilir. Faysal Fajr, Erdoğan koştu. Faysal Fajr Erdoğan'ın önünde kaldı. Erdoğan Yeşilyurt. Erdoğan Yeşilyurt.
Must score!
Erdoğan, yine Harun çıkardı.
A goalkeeper on top of his game.
Well, that's like the other end, the striker putting it in the net.
Harun Tekin bugün çok iyi oynuyor.
The goalkeeper has to keep it out, and what a brilliant way to do it.
Son anda diziyle topu kurtarıyor. Sivasspor, Faysal Fajr geliyor. Bugün duran topları gerçekten çok iyi kullanıyor Faysal Fajr.
And the substitution will occur now.
Bir oyuncu değişikliği daha geliyor Fenerbahçe'de. Sosa yerini Mert Hakan Yandaş'a bıraktı.
And firing it into the area.
Faysal Fajr orta, kafa olmadı.
Well, sadly, from his point of view, wayward, to say the least.
Max Gradel.
Well, it's a shocker. I wasn't very good at heading, Derek, but I could have done
Tekrar izliyoruz. Boşluğa müthiş kaçıyor
Change now.
better than that.
Sivasspor'un. Max Gradel pası Hakan Arslan. Hakan Arslan.
Shot attempted.
Hakan kaleci Harun'un kucağına gitti.
A routine save.
Harcanan kontra ataklar diyebiliriz.
Valencia. And with that, the attack Fizzles out.
Caner. Caner Osman Paşa. Erdoğan. Erdoğan Yeşilyurt aldı verdi yine. Erdoğan gidiyor.
And still on the lookout for the goal that could be so important at this juncture.
Erdoğan Yeşilyurt. Erdoğan'ın ortası arka direğe, bir kafa gol.
This is why we adore this game. Late drama, and now they're in front.
Hakan Arslan attı. Sivasspor seksen üçüncü dakikada öne geçiyor.
Well, it looks like the game is over, but no, there's another chance.
Hakan Arslan ikinci yarı oyuna girdi kaptan ve golünü attı.
And there it is, back of the net. It looks like the winner.
Bu golün sinyalini vermişti Hakan Arslan. Gradel vermişti. Ortalar kafalar, orta kafa derken Erdoğan Yeşilyurt müthiş gitti.
Well, as we see again, that's how to score goals. Get the ball into the box from wide areas, and that's a good header.
Arka direğe doğru Gökhan'dan önce Hakan Arslan müthiş uçuyor ve takımını iki bir öne geçiriyor.
Eye on the ball, concentration. It's a lovely finish.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Sivaslılar deliriyor şu an.
Just listen to the crowd, Derek, urging their team on.
Fenerbahçe iki bir geriye düştü ve şampiyonluk yolunda, ikincilik yolunda
Surely they will get another chance.
Yandash.
bile darbe aldı şu an. Ve tüm hatlarıyla bastırıyorlar şu an için.
And five minutes to go. But after that fantastic effort, it's gone out for a throw-in.
Sinan Gümüş, Caner Erkin, Mert Hakan, Szalai de forvete gidiyor gibi.
Well, showing good vision. And here they come, still pressing for an equaliser.
Sinan Gümüş oyunda tuttu. Evet tuttu. Bir orta.
Özil in the centre.
Özil arkaya.
Nodded straight down the throat of the goalkeeper.
Top Ali Şaşal'da kaldı.
Right behind it. The only way you can score there goes either side of the keeper.
Bir uzun top olmadı. Sivassporlar çok ağır davranıyor. iki bir öndeler. Mustafa Yatabare. Erdoğan Yeşilyurt müthiş bir çalım attı Erdoğan.
Three minutes of added time here.
Erdoğan müthiş çalım attı. Ahmet Oğuz. Ahmet Oğuz. Bir ortada Ahmet Oğuz'dan olmadı.
And crossed in there. Not all that hard to deal with crosses like that.
Harun Tekin. Son şanslar artık Fenerbahçe için.
One minute remaining.
İrfan Can uzun oynadı. Ahmet Oğuz onda da araya girdi. Uzun bir top ve Fenerbahçe Sivasspor'a iki bir kaybediyor.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Şampiyonluk ve ikincilik yolunda büyük bir yara alıyor.
The journey home is going to be a pleasant one, Lee.
Sivasspor muhteşem oyunuyla bu maçı kazandı.
Yeah, well, it could really have gone either way.
İşte karşılaşmanın yıldızı Hakan Arslan.
It was so competitive for much of the game, but they just kept pushing, they kept believing, and probably deserved the winner in the end.
Hepinize izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım gerçek maçta bu kadar keyifli olur.
Great result.
Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
Well, he put in a really